Evet hocam, ilk yenilginizi aldınız. Maç bir sıfır bitti. Neler söylemek istersiniz?
Evet. E, yedinci hafta müsabakasını bu hafta gerçekleştirdik. Bursaspor'la oynadık. Bursaspor'un bir maçı eksikti. Zaten onlar maçını tamamlamış, yani galip gelmiş olsalardı zaten onlar liderdi. Şimdi burada işin aslı liderlik, birincilik, ikincilik değil. Biz her zaman söylüyoruz. E, ve hafta içerisinde de söyledim. Defalarca söyledik. Bizim işimiz oyuncu gelişimi. A takımımız oyuncu kazandırmak. E, maça gelecek olursak çok denk bir müsabaka oldu işin aslı. Yani buradaki izleyenlerin hepsi büyük zevk aldılar. Çok e, iki tarafın birbirine çok dengeli olduğu bir takım. E, valla çocuklarımla biraz önce gittim, hepsine tek tek teşekkür ettim. E, girmiş olduğumuz pozisyonlar var. Son, özellikle son on dakikada iki üç tane bir pozisyonumuz var. Olmadı. Çocuklarımın hepsiyle tekrar gurur duyuyorum. Hiç problem değil. Yenilebiliriz. İyi oynarız, yine yeniliriz. Onlar problem değil. E, yalnız rakibin e, iki tane kırmızı kartı var. Onların verilmemesi beni e, derinden üzdü işin açıkçası. E, Denizli'nin hakemlerine, ben hakemlere çok girmek istemem ama gerçekten e, şaşkınım, çok şaşkınım. Biz deplasmanda mı oynuyoruz, iç sahada mı oynuyoruz anlayamadım. Biz bizden olmasını hiçbir hakemin istemiyoruz. Böyle bir adaletsizlik zaten yok. Ama en azından objektif olmalarını istiyoruz. Yani hem bize hem onlara, ya hakem dörtlüsü benim kendi kanaatimce kötüydü. Kötü performans sergilediler. İnşallah diğer arkadaşların, diğer takımların, diğer çocukların canını yakmazlar. Çünkü bu çocuklar da on yedi, on sekiz, on dokuz yaşında moral motivasyon anlamında da çocukları da çok düşürüyorlar. Hakemlerin biraz daha eğitimci olmaları da gerektiğini düşünüyorum ama hiçbir şekilde iletişime kapalılar yani. O sahaya girdikleri zaman, o elinde düdük olduğu zaman kendilerini iletişime kapatıyor bazı arkadaşlar. İnşallah o arkadaşlar da kendini geliştirir. Aslında hiç değinmek istemezdim. Çok üzücü bir olay ama e, ben yine söylüyorum. Bizim çok iyi bir takımımız var. Çok yetenekli oyuncularımız var. Sezon sonunda e, neyin ne olduğu görülecek inşallah. Yenilgi aslında e, ders çıkarmak da gerekiyor. Mağlup olduk. Mağlubiyetin bize kazandırmış olacağı mutlaka şeyler vardır. Biz de hafta içerisinde neyi iyi yaptık, neyi kötü yaptık, bunların hepsini muhasebesini yaparız. Çocuklarımızla birlikte tekrar ayağa kalkıp yolumuzu yürümeye devam ederiz.
Başarılar hocam.
Teşekkür ederim.